Ellerine vuran kelepçeler o polisler de ona hayrandır ha. Ağır çekime, ağır çekime. Türk değil yani he.
Lan cüzdanım yok.
Kızlar çıksın, erkekler kalsın. Erkekler ya, size bir sorum olacak. Ama yorumlara yazın, tamam mı? Neden bu kadar <laughs> pissiniz?
Benim ne suçum var? Ben evde çizgi film izliyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Değilim.
Şimdi hadi. Gece gibi geldim, aydınlanır bir gönlümden.
Bitti mi?
Geldim sana ama engeldi zaman.
Seyit Onbaşı'nın torunu musun lan?
Şimdi elini vicdanına koy ve şu soruyu kendine sor. Mercedes bunu yaşayacak ne yaptı?
Sen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıp.
Şimdi kimse yanlış anlamasın da o 6'yı atabiliyorsa gelsin 7'yi bana atsın yani, bizzat ben razıyım.
Hani 7'yi de sana atabiliyorsa kardeşim yarın gelsin karayollarında hilti olarak işe başlasın. Adam yer çekimine meydan okudu lan. Bunu gören Newton mezarında ters döndü şu anda.
Ne oldu, elde edememek çok mu battı? Ha?
Ay biri yazmış senin her yerini beğeniyorum diyor ama diyor tabancanı daha çok beğendim diyor.
Hangisini beğendin lan?
Ben de yazdım bunu arkadaşlar. Bu küçük olan. Sen bir de büyüğünü gör. O taramalı tüfek gibi tik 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 tik.
Lan!
Düşünsene, benim gibi bir sevgilim var. Ama sadece düşün, fazla hayal etme. Çünkü sen kim, ben kim?
Hayırdır, İngiltere prensesiyle mi konuşuyorum? Havalara bak havalara. Sanki ejderhası var.
Böyle bir soruya nasıl cevap verebilirim?
Annem gece 4'te neden
Susmaktan başka ne yapabilirim?
Sormuş. Çok çirkin bir şey çıkacak muhtemelen ama ben Allah'tan anlamadım. Çok merak ettim yorumlardan. Senin Allah.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Anlamayanlar cennetlikmiş. Ben yorumları okumadan anlamamıştım ama.
Arkadaşlar beklenen şeyi söylüyorum. Mayıs'ta Galatasaray'dayım. Herkes hayırlı uğurlu olsun. Ben Türkiye'ye kupa kazanmaya geldim. Hepinizi seviyorum, destekleri bekliyorum. Ölüyordum sandın ya. Hem üzerine alındın ya.
Lan Mesut Özil'e benzeyen çocuğa benzeyen çocuk. Bu nasıl zincir amına koyayım?
Es ist Miami yesin. İbo benim yarramı yesin.
Şu akımdan İbo ile Fatih ne çekti ya?
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki.
Oha, makyajın yüzü var.
Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum. Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Abla yemin ederim gördüm piercingini, yeter. Vallahi gördüm, billahi gördüm. Tamam gösterme yeter. Ya gene geldi. <laughs>
İmkansız mı? Yok ya. Gerçek fenomen burada. Gördün işte aha. Isırın dedi birileri. Kan kırmızı çok lezzetli. Biliyorum o da benim gibi.
Senin ben... Ya ablacığım sen normal konuşsan biz yine görürüz. Sen niye gözümüze sokuyorsun ya? Yemin ederim sinirim bozuldu, yeter ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Sağlıklı beslenirseniz, uykunuzu düzenli alırsanız, bol bol su içerseniz ve her gün spor yaparsanız yine de öleceksiniz.
Ya salak, bütün sırrı bozdun işte.
Allah'ım bak bu ayakkabı son olsun, bir daha vallahi hiçbir şey istemeyeceğim. Son isteğim Allah'ım vallahi bak. Hatta bunu alayım onu almayayım. Allah'ım bak bunu alayım, bunu al, bunu al, bunu al. Sabah, öğle, akşam namaz ne dersin? Yok mu bir deal?
Pezevenge bak, manavdan meyve seçiyor sanki.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Amına koyayım, daha bir şey demedim. Ananı sikeyim ya.
Reis beni niye aldın şimdi, alt tarafı güldüm.
Ya arkadaşlar şöyle şeyler yapmayın ya. O kadar da abartmayın. Şimdi Recep Tayyip... Ananı sikeyim. Tamam fazla bokunu çıkartmayalım, soğuk. Lan maymun yerken canım çekti ya.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
İşte emek, işte cesaret, işte feraset.
Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım. Çık ulan göstere. Terbiyesiz. Beyefendi lütfen yapmayın.
Kardeşim belki kullanırsın. Al bismillah.
Patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Sesler Adana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam.
Abla inşallah aklımdakini yapmazsın.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
E biz müsaadenizle kalkalım. Lan kalkmayı falan boş ver. Daha demin deterjan içti bu.
Gülümse.
Beni mi çekeceksin?
Tipini sikeyim, bu ne?
Piç. Oğlum ne alaka? Neden? Kilolusun, manken olamazsın. Olamazsın diye bizim zamanımızda oluyordu. Kızlar evlendik ama bu adam hep bende mi kalacak? Olur mu ya? Gönder bizde kalsın. İç iç am.
Ayaküstü kızlara yazma taktiği. Öncelikle malum kişiye "Pardon hanımefendi, size bir şey sorabilir miyim?" yazıyoruz. Kız diyecek ki "Sor bakalım." Sen de diyeceksin ki "Twitter gibi sizin de gece modunuz var mı? Işığınız gözümü alıyor da." Ya siktir amına koyayım.
Sonra da bir bakmışsın profil gitmiş.
Oha! Gıdına bakın, çok tatlı. Ya çok seni yerim. Gıdın olabilir ama hiç umursama. Bak onun da var.
Çok güzel. Çok güzelsin. Sen ya çok tatlısın, seni yerim ben.
Gıdığa bak, yerim ya.
Tatlıyımdır ama bu seni hiç alakadar etmez. E biz kalkalım o zaman. Lan niye duruyorsun? Niye duruyorsun? Git Orman Bakanlığı'nı ara. Ne yapıyorsun oğlum? Kız mı lan o? Duşa girdiğimde işememeye çalışıyorum. Kayver gitsin, kimse görmez.
Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. <laughs> Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga.
Tokat mı geliyor lan?
Yaptığına şantaj derler. Böyle aşka montaj derler.
Allah'ım sabır ver, miyavlayacağım belasını. Siz dua edin de patim takıldı da düştüm. Sizinle burada değil dışarıda oynayacağım. Miyavsınız ya. Hı am. Aa gene geldi bu.
Usta!
Seyit Onbaşı'nın torunu musun lan?
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor.
Oha.
Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Adama bak, sanki uzaydan dünyaya adalet dağıtmaya geliyor. Lan çatıdan iniyor adam.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bugün size zengin kocanın nasıl bulunacağını göstereceğim.
Honda. No. Ford. No, you. Dodge. Car is good, but so dirty. If he cannot take care of his car, how he gonna take care of his queen? Let's go. Mercedes. <laughs> Yeah. Go, go, go. Let's go. Today I will show
Lan araba sahibinin erkek olduğunu nereden biliyorsun? Onu geçtim, bekar olduğunu nereden biliyorsun?
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Seyit Onbaşı'nın torunu Vol 2.
I don't love you anymore.
Artık seni sevmiyorum.
Goodbye.
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler.
Lan pezevenk, sen İbrahim Tatlıses'in torunu musun? Mermi yiyorsun ölmüyorsun. Bu nasıl iş? Ablacım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ablacım, gözlerim ahirette bana hesap sormaz mı senin yüzünden? Neden bana böyle videolar izletiyorsun diye.
Bir şey var ya, mutluluk diye bir şey yok, kendimden biliyorum diye. Gerçekten öyle. 10 saniye mutlu olursun hayatında. 24 saat ağlarsın, üzülürsün. Ben şunu anlamıyorum, biz neden dünyaya geldik, neden yaşıyoruz? Diyecek hiçbir kelimeyi bulamıyorum. Yaşamak da anlamsız geliyor. Ben
Yo, ben 24 saati 24 saati mutluyum. Ya değişim geliyor. Lan adam Merve Yalçın'a benzedi. Abla herhalde Allah sadece yukarıdan görüyor zannediyor. Emek kokuyor, emek.
Kafasından çerçeve kıracağız. Evet.
Kanka yavaş bak.
Yazık, rahmetlinin son sözü de yavaş kanka oldu be. Şimdi sizi etkileyeceğim. 5 vakit namaz kılıyorum. Alkol, sigara kullanmıyorum. Akrep burcuyum. Kardeşim kitapta yazıyor, kitapta. Alkolden, zinadan uzak durun. Ama akrepten kaçın diyor, kaçın. Aga çok kötü ağladım. Çocuğun doğuştan beyni yokmuş. Fotoğrafa bakın. Çok üzüldüm.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it.
Kolaysa sen söylesene, düete bekliyorum seni.
Yaprak der misin P olmadan?
Hadi sen söyle. Kolaysa sen
Bence o kadar zor bir şey değil ya. Ya.
Oha! Lan ben burada izlerken belim kırıldı.
Para, Bozar. Bedel, Ödendi. Mutluluk, Resmini çizemem. Acı, Heykelini bile dikerim. ESFC, Ailem. Dünya, Karanlık. Anne, Tek gerçeğim. Baba, Çınar ağacı. TikTok, Geç. Zaman, Çok şey öğretti. Sokak, Evimiz. Güvercin, Özgürlük. Tesbih. Yaşam tarzı.
Bu videoda sadece katıldığım tek bir şey var. O da bedel. Ne bedeli lan, kafa gitti. Pardon, sorry, kafa gitti. İçimde bir keko yatıyormuş benim de.
Coming up, brother in the cash game.
O nasıl dil lan? Papuç gibi dil dedikleri bu olsa gerek.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Fazla komik yani.
Big Bang. Ama devamını çekemem çünkü Türkiye'de yaşıyorum.
Lan yaptın zaten, yaptın yap. Kocamı tanıtıyorum. Yakışıklılık. Şarkı güzelmiş ya. Kıskançlık. Anlayış. Romantiklik. Tel şehriye ile de koca tanıtmayan kız da kızım demesin yani.
Sor bakayım annene, edepli gelin sever mi?
Seli.
Seli abla.
Ben sana abla deme demedim mi? Ben sana abla deme demedim mi?
Yeter lan yeter! Yeter! Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Bu video gerçekten çok yanlış yerlere gidiyor. Bulmuşlar TikTok'un bug'ını. Engelli hareketi yapan ünlü oluyor anasını satayım. Lan oğlum bunlar hiç düşünmüyor mu bundan 5 sene sonra ne hissedeceğiz diye düşünmüyorlar mı ya? Hiç mi düşünmüyorsunuz ya?
Arkadaşımız videonun altına dalga geçercesine Google'a gir havalı sözler enter yaz. Google'a giriyorum. Havalı sözler enter. Bazıları yavaş yürür ama asla geri adım atmaz.
Zabıta geliyor desem var ya nasıl kaçar ama. Hayır, geri adım atamıyor.